I don't want to be shy, can't stand it anymore. I just want to say hi to the one I love. Cherry blossom girl.
Selam dostlarım. Uzun zamandır böyle kamera açıp karşınızda konuşmamışım. Birazcık tuhaf hissettim. Ama sizinle böyle bir hem hayat güncellemesi yapmak istiyorum hem de bu haftaki video böyle hem çok parça parça hem de yeterince video klip çekememişim bir yeni vlog yapabilmek için. Hem de zaten böyle oturup bir konuşup anlatmam gerekiyordu neler olduğunu size. Vizem geldikten sonra böyle yapmam gereken çok fazla şey vardı. Ondan öncesi böyle bir durgunluk dönemiydi hayatımda resmen. Böyle hiçbir şey olmuyordu. İstesem de yapamıyordum. Sadece burada yaşayabiliyordum. Bunu daha önce konuşmuştuk zaten sizinle. Ama sonrasında vizem geldikten sonra da bu benim banka hesaplarım, işte Revolut hesabım falan e, dondurulmuştu. Vizem olmadığı için işte belge güncellemenizi istiyorlar. Yılda bir sanırım. Onu güncellemeyince işte hesabınız askıya alınıyor. Sonra işte benim burada e, E-Devlet gibi sayılabilecek işte bu vergi işlemlerini, maaş, işe girme işlemlerinin yapıldığı işte bir Revenue diye bir web sitesi var. O hesabıma giriş yapamıyordum. Şifrem artık kullanılmıyordu. İşte sonra bana dediler ki işte sosyal servis merkezine gideceksin. Oradan e, kimliğini doğrulaman gerekiyor. İnternet üzerinden yapamazsın falan dediler. Sonra işte MyGovID hesabım da aynı şekilde. Sosyal servis kart gibi bir şey aldım. Bunlarla uğraştım. Onun dışında ben vizem geldikten sonra galiba ertesi gün e, daha önce çalıştığım kahveciye bir e, mesaj atmıştım. Yani orada geçen sefer beni işe alan menajerime Magda'ya mesaj atmıştım. İşte benim vizem geldi, acaba benim için bir pozisyon var mı? E, varsa ben işte çalışmak istiyorum, işte artık Stamp one G'm var, çalışabilirim full time diye. O da bana hemen geri dönüş yaptı. İşte bir ben üç aydır tatildeydim, hemen bir check edip sana döneceğim, çok sevindim falan. İşte biz başka birini almamıştık zaten falan dedi. Yani resmen geçen Christmas çalışmıştım orada ve neredeyse iki ay sonra falan yine Christmas geliyor burada. Ekim'de Halloween var. Sonraki ayda zaten Christmas ayı mı? Yoksa iki ay sonra mı? iki ya da üç ay içinde yine Christmas geliyor. Yani benim dokuz aydır vizem yoktu kısacası. Ve e, geçen sefer de Christmas'ta zaten böyle sezonluk olarak girmiştim. İşte seasonal contract yapmıştım onlarla. Ve bir buçuk aydan birazcık fazla çalışmıştım. Sonra dokuz ay ara verdim. Yani o da beni biraz korkutmuştu. Çünkü böyle burada çok butik bir kahveci değil orası açıkçası. Böyle Starbucks gibi çok fazla Avrupa'da şubeleri var. Ve böyle daha kurumsal, işte çok fazla çeşit, çok fazla içecek, çok fazla yiyecek, her şeyin olduğu bir yer. Ve işte orada barista olarak alındığınızda hem temizlik işlerini yapıyorsunuz, hem kahve yapıyorsunuz, hem kasaya bakıyorsunuz.
Hem siparişleri alıyorsunuz. Yani her şeyi yapmanız gerekiyor. Hem o yemekleri, yemek dediğim zaten böyle sandviç, işte tatlı, böyle pastry tarzı şeyler. Onları işte böyle ısıtıyorsunuz, veriyorsunuz falan filan. Ama çok fazla detay var. Yani böyle içeceklerin üstüne konulan kremanın cinsinden, üstüne konulan işte o topikler, içine konulan mesela bubble tea'ler, bir sürü yeni çeşit şeyler çıkmış ve eski e, bütün şeyleri de hatırlamıyordum açıkçası. Çünkü bir buçuk ay çalıştım dediğim gibi dokuz ay ara verdim. Ama yine de hani bildiğim insanlar ve bana o zaman çalıştığım zaman iyi davranmışlardı ve en büyük sebebi de açık konuşmam gerekirse şu an böyle bir iş yapmak için, yani barista, işte garsonluk, geçici ve vasıfsız bir iş yapmak için çok fazla enerjimi sarf etmek istemedim. Yani bu tarz bir işi aramak için böyle çok fazla çaba sarf etmek istemedim. Hani orası zaten beni tanıyor, ben onları tanıyorum. Zaten işte benimle yıllık sözleşme yapmak istemişlerdi. Eğer pozisyon varsa oraya direkt gireyim diye düşündüm. Çünkü planım aslında hani orada çok uzun süre kalmak değil. Umarım. Ee, o da birazcık beni geriyor. Böyle hep bu işi yaparsam falan gibi bir şey böyle beni gerçekten geriyor. Yaşadığınız ülkeden taşındığınızda, bir Avrupa ülkesine geldiğinizde gerçekten böyle geçmişte yaptığınız işlerin bir önemi kalmıyor açıkçası. Böyle sıfırdan sanki bebek gibi baştan başlıyorsunuz. Kimse sizin akademik kariyerinizi sorgulamıyor. Yani kimsenin umurunda değil. Çünkü ben mesela işte Türkiye'de yaşarken lisansımı bitirmiştim, işte çeşitli projeler yaptım, kongrelere katıldım, yüksek lisansımı dört ortalamayla bitirdim ama kimsenin umurunda değil. Çünkü burada bir yere gireceksen, normal bir işte çalışacaksan sadece o işte geçmişte bir deneyimin var mı diye soruyorlar ve benim de hiçbir iş deneyimim yoktu. Hep böyle akademinin içindeydim ve böyle devam edeceğimi düşünüyordum açıkçası. Bildiğim her şey böyle e, teorik şeylerdi, anladınız mı? Gerçek hayata dair böyle hiçbir şey bilmediğimi buraya geldiğim zaman fark ettim. O yüzden de e, böyle bir işe gireceksem orada devam etmenin mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü planladığım şey aslında orada çalışırken zaten böyle şu anda da çok fazla e, bir elemana ihtiyaçları olmadığını söylediler bana. Sen işte şu anlık part time gibi başla, işte Halloween Eylül ayı bittiği zaman seni birazcık daha fazla shift verebiliriz sana dediler. Çünkü orada çalışan iki kız var İrlandalı ve onlar üniversiteye başlayacaklarmış. E çünkü işte Ekim'de üniversiteler başlıyor falan. Onlar daha az çalışabileceklermiş, o zaman sana daha fazla saat verebilirim dediler. Ama ben de böyle bir yandan e, vizem olmadığında yapamadığım şeyleri bir denemek istiyorum. Ki hem böyle YouTube'a gerçekten bırakmak istemiyorum. Böyle sürekli kırk saat Ve gerçekten çok fiziksel bir iş yaptığınız için çok yorgun oluyorsunuz. Ama başka şeyler de yapabilmeye devam etmek istiyorum. O yüzden şu an böyle bana verdikleri saat işte haftada üç gün falan çalışıyorum. Part time benim için okey. Hem de tabii ki bir gelirim olacak. E, hiç yoktan iyidir. Saatlik on iki yetmiş alıyorum. Burada asgari ücret zaten hani en düşük o. Çoğu kişi ondan daha yüksek, e, para alıyor ama genelde, e, baristalıkta on iki yetmişten fazla vermiyorlar. Yani on üç elli falan maksimum. Yani on beş belki çok fazla görmedim açıkçası iş ilanlarında. Ama daha böyle yine çok vasıflı bir iş olmayıp daha yüksek para kazananlar var. Çok fazla on iki yetmiş bu taban fiyatı alan insan olduğunu düşünmüyorum burada. Ama yine de benim için okey. Yani şu an en azından, e, bir, hem bir kazancım olacak, hem bir yandan çalışıyor olacağım, e, sistemde. Hem de kendi istediğim şeyleri de bir yandan yapabiliyor olacağım. Hem de profesyonel iş bakacağım bir yandan. Yani bunların hepsini yapabilmem için aslında en uygun koşulları sağlayan o işe geri girmemdi ve ben de öyle yaptım. Onlar da sağ olsunlar çok iyi davrandılar. İşte böyle hemen gittim. İşte ha senin için bir parti yapmamız lazım, işte geri döndün, işte seni çok özledik falan dediler. Zaten hani gerçekten hiç kimse değişmemiş, bütün, e, takım, team aynıydı. E, galiba ben yokken böyle gelip giren, arada bir çalışan böyle bir iki gün birkaç kişi olmuş ama şu an hiçbiri yok. Yani tamamen aynı, geçen Christmas'taki gibi her şey. E, ben de böyle iki gün çalıştım. Yarın yine çalışıyorum orada. E, sabah on birden akşam, e, yediye kadar çalışıyorum. Aslında altıda kahveci kapanıyor ama kapanışa sizi yazdıklarında işte o kahvecinin kapanması, o bütün kahve makinesini temizlemek, o proses ertesi güne hazır hale getirmek siz yapmanız gerekiyor. O yüzden işte bayağı yorucu olacak yarın da sekiz saat ama gerçekten yorucu bir sekiz saat olacak. Ama böyle şey olmasını sevdim işte her gün iki saat, üç saat olması yerine böyle bir gün sekiz saat, işte haftada üç gün bu şekilde çalışmak bence daha iyi oluyor. Geri kalan günlerde böyle hani hem size bir şey üretebilirim, hem, e, başka yapmak istediğim şeyler var, onları yapabilirim. Hem profesyonel iş aramak için kullanabilirim bu zamanımı diye düşündüm. Şu anlık işler böyle gidiyor. Size de böyle bir güncelleme yapmak istedim. Sonrasında Amerika vizesine başvurmaya karar verdim. Ali Amerika vizesini almıştı. Benim vizem olmadığı için o zaman başvuramamıştım söylediğim gibi. Aslında geçenlerde galiba vize fotoğrafı çekilirken sizinle konuştuk. Sonrasında o ben D S yüz altmış formunu doldurdum. Sonrasında bu yüz seksen beş euroydu sanırım. Vize ücretini ödedik. Sonrasında size konsolosluktan bir tarih veriyorlar. Bu Türkiye'de galiba bir ya da iki sene sürüyormuş ama burada hani üç gün sonrasında bile bulabiliyorsunuz tarih. Burada o basit ama alabilir miyim bilmiyorum. Çünkü, e, kendimle ilgili endişelendiğim şey söylediğim gibi dokuz ya da on aydır vizem yoktu ve çalışamadım ve bunu da çok önemsiyorlar, işte çalışıyor musunuz? Ama işe girişim yapıldı. Şu an işe başladım. Belki kendimi iyi açıklayabilirsem. Verme ihtimalleri de var, vermeme ihtimalleri de var. Bir şansımızı deneyelim dedik.
Çünkü eğer verirlerse ben de Ali ile birlikte Amerika'ya gidebileceğim. Olmazsa da artık vizem var. En azından Türkiye'ye gidebilirim. Diğer Avrupa ülkelerine için Schengen'e başvurmak istiyoruz. Burada bu arada Schengen vizesi bulmak zor. Yani en kötü ihtimalle İngiltere vizesi. Yani artık bir yerlere seyahat edebileceğiz ama bu kışın böyle çok bir şey yapmayı planlamıyoruz açıkçası. Böyle daha önce de bahsetmiştim size. Özellikle şu an hani ben de çalışmaya başladım. İşte kazancımızın çoğunu yatırımlarımıza yine eklemeyi düşünüyoruz. Çünkü böyle hani yatırımlarımızın sonuçlanmasını öngördüğümüz bir tarih var. İşte seneye Mart, Nisan gibi. Ve o zamana kadar böyle çok fazla harcama yapmak istemiyoruz. Ondan sonra daha çok seyahatlerimiz başlayacak o zamandan sonra. O yüzden böyle şey dedik, hani diyetimizi yapalım, sporumuzu yapalım ve böyle çok fazla çalışalım bu kış ve seneye çok iyi tatillere gidebilelim, yurt dışına çıkabilelim falan diye düşündük. Ve böyle hani kendimize şu an bir böyle kampa almış gibiyiz. Durumlar böyle bende. Bugün de evdeyiz. Yarın çalışacağım için e, şu an formalarımı yıkıyorum. Bugünü benimle geçireceksiniz yani. Umarım güzel bir video çıkar. Böyle sizinle gelişmeleri paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Neden şuraya bırakmayalım ki? Bizim de dur. Hop bak. Evin önünü açmış, gördün mü? Harika bir işletme fikri yani. Açıyorsun abi, takılıyorsun.
Çok.
Maliyet sıfır.
Bıldırcın yumurtası var, reçel var.
Abi harika bir fırsatı o kadar iyi bir şey çevirmişler ki yani.
O kadar güzel ki burası şu an.
Abi adamın evinde burası, evi burası biliyorsun değil mi? Yan tarafı.
Evet.
Evinin bahçesinde böyle bir şey açıyor ve baktığı yer burası. Şansa bak anasını.
Aman aman. Çok güzel ya, aşırı iyi gözüküyor her yer.
Ve sen gel burayı kafeye çevir. Bitti.
Uh, how much is that? Yeah, that's okay. No, just this two. No, I'm okay, thank you. Is this decaf one, right? Okay, okay.
Tamam.
Sıcak kahveyi kabardılar sana.
Güzel sesler.
Bence de.
Güneş ağzıma sıçtı, ben gözlüklerim.
<laughs>
Böyle olsa keşke her gün ya.
Of, o kadar güzel ki şu an güneş. Burası çok güzelmiş ya.
Yani İrlanda.
Buraya benzeyen birkaç yere geldik ama burası değildi bence.
Değil değil yok, burası ilk defa geldim.
Evet.
Zaten hepsi aynı derenin sonu ya, sonu başı ya.
Aynen aynen. Ama her yeri böyle çok güzel yapmışlar ya. Şöyle bir arazimiz olsaydı. Belki de olur. Neden olmaz?
Arazi. Burası sıfır değil, burası devletin yeri.
Ama nasıl buraya şey yapabiliyorlar o zaman?
Kadının evi orada.
Tamam.
Bahçesi şu duvar.
Tamam. Nasıl burada bir şey satabiliyor orası değil.
Duvar onun arka alanı, arkası.
İnsanlar kahve alıp bir şey yapıyorlar.
Tamam da burası onun değil. Sana turuncu yer, burası pub.
Yani o yüzden mi masa falan koyamıyor?
Koyamaz.
Hmm.
Koymasın zaten.
Herkes kendisini aynen geliyor.
Sandalyesini alsın gelsin yani, daha böyle free güzel bir ortam yani.
Ama kışın burası bir şey işlemez yani.
Yine işler işler merak etme. İrlanda öyle bir yer yani. Kışın bile hava güzel olduğu zamanlar oluyor. Çıkıp geliyoruz yani.
Gerçi yürüyüşe geçen insanlar geçerken alırlar değil mi?
Aynen öyle.
Doğru olabilir.
Ya yılda beş ay çalışsa ne olur? Masrafsız bir yer yani. Para vermeden açtığı bir dükkan yani. Kendi bahçesi, artık kömürlüğü yani.
Doğru.
Adamın kömürlüğünün baktığı yere bak, şaka gibi.
Oha ya. <laughs> Köpek yürümediği için kadın kucağında yürütüyor. <laughs> Çok tatlı.
Farkındayım. O da devrilir. Dengeli durmuyor. E çocuğunu da alsaydın yanına lan. Kız küstü bak. Ne? Bisiklette gidiyorsun ama.
Ali, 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 Ali lütfen yardım et.
Ne yapıyor?
Lütfen yardım et.
Erken döndüler ya, uyuz oldum.
Aynen, paddleboard azıcık gittiler geldiler.
Dere boyuna kaybolana kadar giderdim ben orada.
Ama işte bence gerçekten şey, paddleboardlarında bir sıkıntı var. Sürekli şişiriyorlar ya. İniyor galiba.
Tamam, bir basit canım alır sanki. Bir banta bakar. Küçük. Biz de alacağız seneye. Az kaldı seneye.
Alırız valla. Evet. Çok isterim.
Ya burada yapılacak en güzel aktivitelerden birisi yani zaten.
Aynen öyle.
Bir o, bir bisiklete binmek.
Her yerde yapılır. De- denizde de yapılır ve her yerde zaten böyle göller, dereler.
Hmm, denizde çok sarmaz. Çok dalgalı ya böyle.
Hmm.
Ben deniz sarmaz deniz. Ama buralarda yani her yer şey göl ve dere böyle. Dereye baksana. Dumdurgun. Dum dum durgun.
Aynen öyle.
<laughs> Dup durgun.
<laughs> Dumdur.
Dum durgun. Bak güzel.
Dumdurgun şey gibi oldu böyle. Yüzüklerin Efendisi'nde bir vadi. Dumdurgun Vadisi.
Dolguldur.
Ha, Dolguldur.
O vadi değil. Dolguldur şey. Şeydi, unuttum.
<laughs> Yeni izledik daha.
Yüzüklerin Efendisi'nin bütün her şeyini bilen ben Dolguldur. Dolguldur lan. Harabe. Ha şey tamam. Sauron'un gücünü kazanmak için gittiği mağara. O Hobbit'te daha çok bahsediyor Dolguldur.
Hmm.
Orada ilk ruhu oraya geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra hatta şey e, bu ormanlarda gezen büyücü vardı ya. Boz Radagast.
Radagast.
Radagast onu ilk keşfediyor. Sonra işte Gandalf gidip orada hapsediliyor ya.
Hı hı.
Sonra Lady Galadriel'le şey geliyor. Ayrık Vadi'nin Lord'u, adını unuttum. Rivendell'ın adını kadar unuttuk ha. O ikisi geliyor, ondan sonra orada dokuzlarla savaşıyorlar falan.
İşe geldik dostlarım. Buradaki kahvecide çalışıyorum barista olarak. Ve işe geri döndüm. Thank you. Hi, she's back. <laughs> Şimdi on beş dakika ara verdik. Kahvemi içiyorum. Sonrasında başlayacağım. Bugünkü shiftimiz bitti. Eve geldik. Ali bana yemek hazırlıyor büyük ihtimalle. Şimdi göreceğiz bakalım. <laughs> Oha ne güzel güneş vuruyor yüzüne.
Ne haber?
İyiyim, çok yoruldum.
Hmm. Hı.
Of, bir şey çok güzel kokuyor. Sos mu?
Değil.
Of, hayır et değil. Ne pişiyormuş bakalım hemen. Burada steak var. Orada makarnamız var ama süzüldü. Bir de böyle fırında sos yapmış. Bence güzel kokan şey bu bu arada.
Hı.
Yemeğim çok güzel gözüküyor. Çok güzel de kokuyor.
Ya kapya biber olmalı.
Çok açım.
Kapya biberi koymasaydın iyiydi ya.
Ben seviyorum böyle birazcık tatlılık ama çok güzel.
Bayağı tatlı vermiş isterdim şu an.
Üf, çok güzel, şu an yiyeceğim için çok mutluyum.
Canımız.
Bazı günahlar işleniyor. Şöyle Magnum'un daha önce yemediğim bir şeyini almış Ali. Pringles benim başımın altından çıktı.
Bu da hiç bilmediğim şeydi.
Bu da hiç bilmediğimiz Ben and Jerry's'in cheesecake'li dondurması ve Yüzüklerin Efendisi. Daha iyi bir gece olamaz şu an. Benden başka dondurmayla cipsi üst üste koyup yiyen var mı?
Hı? Anlamadım.
<laughs> Ali biraz tuhaf karşıladı.
Bana diyorsun sandım siz buradaymışsınız ya.
<laughs> Günaydın dostlarım. Hava çok rüzgarlı. Biz antrenmana gidiyoruz. Dün film gecesi yaptık. Öf, saçlarım şu an rüzgardan mahvoldu. Aslı'yla konuştuk dün. Beraber bir antrenmana gideceğiz. Çıktık evden, saat on bire geliyor. Suyumu aldım, çantamı aldım. Kocamı aldım. <laughs> Evden çıktık sonra.
on bir mi ben çalışıyorum.
Ama bizim burada hemen şey var. Spor salonu var. iki dakika falan değil mi yürü? iki üç dakika falan, çok yakın o yüzden. Yani on birde buluşacaktık. on bire beş kala çıktık. Birazdan orada oluruz. Göğüs antrenmanı yapacağız. Bir de Aslı'yla ben karın antrenmanı yapacağız. Sen de yapmak ister misin sonrasında?
Olur.
Ali de kol yapacakmış. Öyle. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Kaldır bacaklarını. <laughs> Nasıl keyiflisin var ya, yüzünden <laughs> keyif akıyor.
O kadar konforlu ki. Tam böyle şu boyum altında da bir yastık. Aç televizyonu baba. Otur izle yani. <laughs> Öyle bir rahat bir şey. Neymiş ya.
Harvey Norman'a geldik. Gezmeyi sevdiğimiz bir yer.
Yani sor bana, hiç gittin mi?
Gitmedi. <laughs>
<laughs> Asla gitmedim yani. Daha önce çalıştım bir yere. Aa, gidiyoruz lan gerçi. Ama nereye? Nail Pizza.
Lahmacun.
Evet, Ali Baba.
Ali'ye yeni kulaklık aldık da onu deniyoruz.
Aynen.
<laughs>
Acaba şu an ses nasıl? Aa, benim telefonumdan çalıyor müzik.
Evet.
Doğru, tamam. Senin kameranda bir sorun yok yani.
Ben, bende bir değişiklik yok.
Bayağı iyi ama ya. Bu arada beğendim bak, kafamı sallıyorum.
Hmm, ben, benden de düşmüyor.
Düşmüyor da, okey. Gideri var. Gideri var, gideri var. Belki bunu daha çok severim ben Pro'dan ya.
Ben bunu daha çok sevdim bu arada. Senin ötekisi...
Bunun case'i küçük. Şeyi. Kutusu.
The party tonight. Hem telif de yememiş oluyorum böyle. <laughs> Bacaklarımda da dizimi sakatladığım için böyle bir şey dizlik var.
Aa bak, bunlar benim ilk spora başladığım müzikler. İlk bunları dinlerdim böyle spor salonunda. Ne eğlenceli olurdu hayat. Bak bu nasıl araba işte, bu da bir seçenek ya.
Şimdi çok güzel.
Lanet olası. Çok güzel ama.
Volvo. Ali Baba'ya gidiyoruz. Lahmacun.
Açık mı ki acaba? Nasıl style'ımız?
Bitecek. Hadi senin omuz dansın.
İki lahmacun mu yesem acaba ya?
İki mi?
Beş instead of. Çok iyi durmuyor mu be?
Çok güzel. Uf, aşırı açım şu an.
Ben de.
Oley.
Ne yiyeceğiz? Kahvaltıda mı yiyelim?
Kahvaltı yeriz.
O zaman bunu alayım. Bu daha kırmızı bunlar. Niye öyle? Bu daha iyi.
Sushi ko.